Selamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere çok güzel bir tarif yapacağım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Afgan ekmeği yapıyoruz. Buyurun hep beraber yapma aşamasına geçelim. Bir paket maya, ay, <laughs> bir paket maya. Bir bardak, bir su bardağı süt. Oda sıcaklığında bir su bardağı su. Bunları ilave ettim. Şimdi iyice karıştırıyorum böyle. Ve unumu ilave etmeye başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de yarım tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve hamurumu spatula ile yoğuracağım. Şimdi elimle yoğurmaya başladım. Şöyle 2-3 dakika hamurumu yoğurdum. Bu hamurumuzu ne yapıyoruz? Üstünü kapatıyoruz ve 20 dakika dinlendiriyoruz. Şimdi hamurumuz mayalandı. Bu şekilde. Masamıza unu serpiyoruz. Ve hamurumuzu masaya alıyorum. Bu şekilde katlıyoruz. Maya kokusu çıkması için. Bu şekilde bölüyoruz. Dakika dinlendi. İlk yaptığımız bezeden açmaya başlayacağım.
Önce fazla un koyuyoruz, sonra fazla koymayalım yani sona doğru. Tereyağı her tarafa gelecek şekilde tereyağından süreceğim. Şöyle yakından gösterelim. Ne yapıyoruz şimdi? Yani açabildiğimiz kadar açıyoruz ama tabii ki baklava yufkası kadar değil. Şöyle yufkamızı bu şekilde sarıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz böyle? Bu şekilde. Bu şekilde sarıyoruz. Bu şekilde dinlenmeye alıyorum. Şimdi ikinci bezemizi açmaya başlıyoruz. Hamurumuz, bezelerimiz dinlendi bu arada. Her tarafa gelecek şekilde sürüyoruz.
Üçüncü bezemiz.
Üçüncü bezemizi açmaya başlıyoruz.
İlk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Bu şekilde tepsi mayası yapacağım. Sizlere geri döneceğim. Şimdi sayın takipçilerim 15 dakika tepsi mayası yaptık. Şimdi üzerine süt süreceğim. Sadece süt.
Sadece süt.
Evet, sadece süt. 200 derece ısıtılmış fırına pişirmeye götürüyorum. Şimdi sayın takipçilerim çöreklerimiz pişti böyle. Maşallah, subhanallah. Şöyle yakından bir gösterelim. Şöyle. Şöyle arkasına da, şöyle arkası bu şekilde, önü de böyle. Şimdi ben bunu böleceğim. Bir tanesi maşallah yediler kamera arkasında. Bu şekilde. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Mutlaka yapın. Mutlaka bu ekmekten yapın. Gerçekten hem çok kolay, herkes yapabileceği bir ekmek.
Tel tel ayrılıyor. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Fazla döktürmek istemiyorum, dağıtmak istemiyorum. Bu şekilde hem böyle çıtır çıtır hem de içi tel tel ayrılmış böyle. Mutlaka bu tarifi deneyin. Mutlaka. Çok lezzetli ve beklediğimden daha çok çok güzel oldu. Sizlere hatırlatmak istiyorum. Bana beğeni ve yorumlarınızı yaparsanız bana destek olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve videomu burada bitirmek istiyorum. Şöyle. Beni buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildirim ziline basmayı unutmayın. Allah hepinize razı olsun. Yarınki videomda görüşürüz inşallah. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.